Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle yaklaşık bir dakika içerisinde Toyota amblemini çiziyor olacağız. Önce semboldeki T'nin üst kısmının ilk ovalini yapıyoruz. Sonra iç oval çemberini koyuyoruz. Sonra T'nin kuyruk kısmının önce dış çemberini koyuyoruz. Sonrasında iç çemberiyle devam ediyoruz. T harfini çemberlerle tamamladıktan sonra T'yi saracak olan önce iç ovalimizi koyuyoruz. Sonrasında da dış ovalimizi koyarak içteki ara boşlukları siyah renk ile boyuyoruz. Siyah logomuz tamamlandıktan sonra aşağıya da 150'lik puntoyla Toyota yazısını koyuyoruz. Kalın şekilde yapıyoruz ve bu şekilde yaklaşık bir dakika içerisinde Toyota logosunu Paint'ten çizmiş oluyoruz. Bu aşamaları takip ederek kolaylıkla sizler de çizebilirsiniz. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalımızı takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.